Böyle dışarıda hepsi. Hepsi dışarıda. Var.
Evet.
Ee, bu ev dünden önceye kadar benimdi. Ödemediğim hiçbir borcum yok. Ee, ama şu an evime giremiyorum. Evim açılmıyor maalesef. Girmiyor zaten. Ayakkabılığım ve ayakkabıları unutmuşuz o gün toplamayı ve kalmış. Mesaideydim, aradılar, açıyoruz falan. Ben hani olay nedir bilmiyorum, geliyorum, hani konuşalım, anlaşabiliriz dedim. Yani ödenmemiş bir kira değil.
Kızım.
Adamlar bize tahliye kararı çıkartıyorlar. Biz bunu size bir buçuk iki ay önce bildirdik diyor. Yani de olacak şey değil yani.
Serhan ayakkabısı yok mesela yanında. Anlatabiliyor muyum? E, yani eşyalarının birazı var.
Ya eşimle evlilik öncesinde bu evi kiraladık. Sonraki süreçte dört yıldır beşinci yıla giriyor. Bu evde oturuyoruz. Kiramızı e, mülk sahibinin oğluna veriyoruz. Eşimle biz ayrıldık. E, protokolde e, bu yaşadığımız evde üç buçuk yaşındaki oğlumla ben e, yaşamaya devam edecektik. Yaşamımızı, düzenimizi okulumuza ve işimize göre ayarladık, planladık. Kızı kiranın kendisinin alacağını söylemiş eşime birkaç kez ayrılmadan önceki süreçte. Eşim de daha önce e, oğluna verdiği için ona vermeye devam etmiş. Bizim ödenmemiş hiçbir kiramız yok. E, eve verdiğimiz bir zarar yok. E, yalnız boşaltma kararı çıkmış. Bunu bize bildirdiklerini söylüyorlar. Asla böyle bir bildiri gelmedi. Şu an muhtarlığa gittik. Orada bir bildiri adıma ya da eşimin adına gelen bir bildiri yok. Boşaltma kararı var ve bu kararın önüne geçemedik. Telefon geldi ve evimin çilingir marifetiyle açılacağı söylendi. Ben olayı bilmediğimi, gelince olayı netleştirip bu konuda orta yolu bulabileceğimizi söyledim. Ben geldiğim zaman evim çilingir marifetiyle açılmıştı ve içeriye girilmiş, eşyalar boşaltılmaya başlanmıştı.
Yaşadıklarım öyle hızlı gelişti ki e, o şoktan asla çıkamadım. Bana özel eşyalarımı alıp ayrılmamı, sorun çıkarmamı, çıkarmamamı, e, kar, kararın yasal olduğunu söylediler. E, bir yıldır kirayı bize verecektiniz, e, diğer kardeşe verdiğiniz için e, bu kararı çıkarttık dediler. Ben ona yalvardım. Ben üç buçuk yaşında oğlum var, e, çalışıyorum. Eşimden ayrıldım. Yeni düzen kurmam çok zor olacak. Sizin bir yıllık geriye dönük kiranızı tekrar vereyim. Bana biraz süre verin, eşyalarım çöpe dönmesin dedim. Ama tüm eşyalarımı buraya yayarak çıkarmışlardı. Bu ev şu an bu piyasada beş bin T L. Ama e, sırf bu yüzden e, eşyalarım çöpe döndü, atıldığını düşünüyorum. E, hayat hikayemiz yarıda kaldı. Fotoğraflarım bile belki kayıp. Şu an mağdurum. Üç buçuk yaşında bir oğlum var ve arkadaşlarımda kalıyorum. Bu eşyalardan var ya, hiçbir şey olmaz. Burada oturma grubu, yatak odası takımı, e, mutfak eşyalarımız, e, çocuğumun yani dört yıllık kullandığım eşyaların hepsi çöpe dönüştü.
Beyaz eşya var.
Bu evi üç beş gün önce e, oğlumla birlikte e, yaptık. Onun eviydi e, ve kendi evimizde yaptık. Onun doğduğu ve büyüdüğü evde. Ama şu an hem onun evi hem de benim evim e, şu an yok. Hayatımız ve hikayemiz yarıda kaldı.
İlginç bir sistem varmış. Ben ilk defa Antalya'da böyle
iki yüze yakın depomuz var. Yani on on beş tane boş.
iki yüze yakın bu şekilde.
Aynen. O geldiğimiz sırada da var.
Kaç tane boş?
Bir de evden indirenler var.
Evet.
Konsolun içinde yemek takımı var.
Dolabın içerisinde
Konsolu öyle kaldırıyor.
O çok arkada ya.
arkada.
Uğraşması çok zor.
Diyorum ya, bu o kadar ani bir olay oldu ki.
Evet.
Ben geldim, nedir ne değildir.
Yani.
Ağlıyorsun, bir taraftan anlayamıyorsun.
Evet.
Ee, çünkü ödevleri çöp.
Hmm.
Çok kötü bir gündü. üç beş milyar, şimdi e, on milyardır bir yemek takımı. Yemek takımını öyle kaldırıyor.
Evet.
E, evim çilingir marifetiyle açıldıktan sonra e, eşyalarım e, evin bahçesine indirildi.
E, hemşireyim. E, mesaide arandım ve geldiğimde evim açıktı. Eşyalarım hurdaya döndü. Oğlumun ev çalışması, e, dört yıllık kullandığım e, tüm eşyalar şu an hurda konumunda.
Bana bakabilirsin.
E, biz bu depoyu kiraladık. E, bir aylığına burada kalacak. E, yeni hayat düzenimi yeniden kurana kadar ama eşyaların ne kadar kullanılabilir olduğunu e, daha sonra göreceğiz ama hiç de iç açıcı gözükmüyor zaten. Taşınırken de çok kötü şartlarda taşındı. Üzgünüm. Hayatım çöpe atılmış gibi. Ödenmemiş bir kiram vesairem yok, borcum yok ama e, tüm eşyalarım çöpe atıldı. Oğlumla yaptığımız ev çalışmam. Yani e, hayat hikayem çöpe atılmış gibi esasen.